Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox'ta burada böyle bir oyun buldum, aşırı saklambaç diye. Şimdi giriyorum ve oynayacağız. Sanıyorum. Evet. Girdim şimdi ve oynayacağız Roblox. Hadi sekter. Altında kar seçilirken girmişim ha ya, bekleyeceğiz şimdi. Aa, girdim. Arkadaşlar ben dün akşam oynadım. on param var. on tane oyun, on oyun param var. Aa, nereye saklansam acaba? Hay dedi birisi. Ha, böyle bir saklanacak. Arkadaşlar nasıl? Nereye saklanayım? Bir sonraki videoda yine oynamamı istiyorsanız eğer videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aa, bu kutular da mı zıplatıyordu? Arkadaşlar şimdi şu. Oo. Bu bizi kovalayan kişi hayatta beni bulamaz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şurada bir tane tuşa böyle bas. Şurada bir tane tuş var, göstereyim, görmüyorsunuz şu anda ama. Şurada space I S P C T S P S P T T I T yazıyor. Buna tıkladığımızda bu bizi kovalayan kişiyi izleyebiliyoruz. Ama şimdi ben ilk olarak bir saklanacağım da öyle izleyeceğim. Arkadaşlar nereye saklanabilirim ya? Aşağıda bak güzelce. Ay burası çok iyi. Var ya, izleyeyim şimdi şu an. Birisini yakalamış. Arkadaşlar birisini yakalamış vallahi. Beni bulamaz ki. Arkadaşlar ben misal izlemeyi bir bakalım. Çok fazla görünecek bir yerdeyim ya. Nerede? Oy, biraz, biraz önce şu, şu çocuk ben, bu bizi kovalayan kişi zan. Beni gördü mü o? Kızmış bana. Oh, yanıma birisi gelmiş bu arada arkadaşlar. Bir saniye bakayım bir. Evet, yanıma birisi gelmiş. Yakalandı birisi daha.
Kız da yakalandı. Son altı kişi benimle beraber. Benimle beraber son altı kişi. Onları da yakalarsa eğer bu kişi kazanıyor. Bu ne ya? Ha, kişileri mi değiştiriyor? Yok. Ne ya? Mesela çocuk benim olduğum yere falan geliyor olmasın? Beni gördü galiba. Aa, A F K. Ha, tamam devam ediyor. Herhalde pes etti ya. Ondan çıkarsa hiç, hiç şaşırmayacağım. Çocuğun bilgisayar kasıyor galiba. Çünkü benim internet tam bakın şurada. Bakın şöyle göstereyim. Şuradan fareyle şuradan görebiliyorsunuz. Bir saniye. Şu taraftan görebiliyorsunuz. Evet. Bu çocuğu izliyoruz. Arkadaşlar beni gördü galiba. Ah, ben orada değildim değil mi? Ben niye görüyorum? Arkadaşlar vallahi biz bu kızla beraber burada saklanıyoruz. <gasps> Çaktırmayın. Arkadaşlar. Şu tarafta bir yerlerde saklanacağım. Bakın arkadaşlar arkasındaki o şeyi gördüm. Çünkü orada biz oraya bakıyormuş. Arkası dönük. Aha. Tam zaman. Hadi bakalım. Arkadaşlar arkası hala dönük ya. Aa, çocuk bir yere girmiş. Aa. Hemen ben şöyle fırsat bulmuşken ne güzel. İşte bu. Evet, girdim buraya. Yok, burada görmüyorum. Çocuk, çocuk çıkıyor. Hemen gitmeliyim. Arkadaşlar var ya, son yedi saniye. Aa, aa. Çocuk neredesin ya? Oo. Aa, kızmış ya bu. yirmi tane oyun param var. Bu oyun paralarıyla da ne yapılıyor? Buradan kostüm falan alabiliyoruz. Bunlardan alabiliyoruz hareket falan. Böyle şeyler alabiliyoruz. Bunlardan falan. Bunlar burası aslında shop da yani. Oo. Hiç de fena değil yani bahçe. İnşallah ben çıkmam. Zaten yüzde altı nokta kırk beş şansım varmış. Sanmıyorum çıkacağımı.
Tamamdır geçti. Tamamdır ben geçti. İyi ki de olmadım yani. Oo, bayağı güzel. Arkadaşlar ben direkt olarak buranın çatısına tepesine çıkıyorum. Ah, burada ışınlanma yeri varmış. Arkadaşlar var ya. Şu tarafa da gir vereyim de. Burada beni hayatta bulamaz. Hadi arkadaşlar bakın. Evet, belki o tarafa çıkmaya deneyebilir ama o taraftan çıktıktan sonra benim e, oraya girse bile yani bizim olduğumuz o yere ışınlansa bile yine de yani şey yapamaz ki, gelemez ki. on saniye sonra serbest. Şu taraftan görebiliyorsunuz. Arkadaşlar eğer şu chat'i kapatabilsem kapatacağım da bakın. Şu tarafta üç, iki, bir, sıfır. Bakın çıktı. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu tarafa deneyecek kesin. Bakın deniyor. Çatı. Aa, çatıyı bile denemedi daha henüz. Bakın deneyecek. Yemin et. Abi çatıyı görmedin mi sen? Arkadaşlar birazcık heyecan yapalım mı? Bu kız neden ikide bir benim olduğum yere geliyor ya? Azıcık bir heyecan. Nerede bu çocuk? Oo, buradan yerde. Nerede benim olduğum yer? Ha bakın. Şu taraftan girsin de çatının oraya bak. Oo. Harbiden de geliyor yani bu taraflara doğru galiba. Aa, ben bu dolabın olduğu yerdeymişim. Mesela biz şu anda şuradayız bakın. Şu taraftaki şu yerdeyiz bakın. Şu taraftayız bakın. Yan tarafımızda şey var. Dolap. Bu çocuk bizi yakalaması çok zor olacak. yirmi iki oyun param var. Mesela bu da bu ikinci maç ya. Üçüncü maçı oynamayacağım çünkü çok uzun sürecek. Büyük bir ihtimalle. Ve videoyu kapattıktan sonra hemen başka bir oyunun videosunu çekeceğim. O yüzden fazla zaman kaybetmemeliyim. Ah, yakaladım çocuk.
Arkadaşlar bu arada garip garip sesler geliyor, onu biliyorum ama şeyin sesi. Hmm. Soğutucunun sesi. Bu mod ne acaba ya? Şu an çıkınca olmuyor. Arkadaşlar kız yanından gitmiş bu arada. Kızından yanından gitmiş. Ve benim beraber son beş kişi. Ama yani beni yakalayamayacak. Yakalayamayacak daha doğrusu. Bir dakika yirmi saniye var zaten. Yoksa benim olduğum tarafa doğru mu geliyor? Arkadaşlar bir anda benim olduğum tarafa doğru geliyor sandım var ya, öyle bir korktum. Yakalanacağım diye. Azıcık heyecan mı yapsam acaba son zaman, son anlarda ya. Evet, son bir on on beş saniye falan kala, on beş yirmi saniye falan kala çıkarım. Baksanıza elli saniye var zaten. Arkadaşlar ben de şöyle bir kendi kameramı moduna geçivereyim de. Şurada aa tamam. Aa, arkadaşlar somut falan vermiş. Somut isteyen çocuk nerede? Oo, oo, bu beni hayatta yakalayamaz. Abi son on beş saniye falan kala çıkacağım. Ee, çıkıyorum. Sen rolü nerede bulayım? Oo, çiçeklerin arasına bakıyor bu da. Çocuklar neymiş? Yok. Çocuk buymuş. on kişinin sekizini yakalamış. Aferin. Neyse arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş videoyu kapatalım. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.